KİMİNİN KIYAFET İHTİYACI VAR, KİMİNİN GIDA MALZEMESİ. İMDADA YETİŞENSE HAYIR ÇARŞISI değerli izleyenler. Talepler toplanıyor, İHTİYAÇLAR bakın nasıl gideriliyor.
Elleri boş gelip dolu dolu çıkıyorlar. Üstelik sadece 10 dakika süren o alışveriş ücretsiz.
Ne aldınız şimdi?
Mont, ayakkabı, bir de bez.
Mont ve ayakkabı aldık.
Sincan Belediyesi yarım elma gönül alma deyiminden yola çıkarak hayata geçirdi Hayır Çarşısı projesini. Maddi olarak zorda olan ailelerin başvuruları inceleniyor. Sonrasında ihtiyaç neyse tek tek gideriliyor. En çok da çocukların yüzü gülüyor.
Nasıl oldu mont?
Güzel.
Beğendin mi?
Evet abi.
Bize talepleri bildiriliyor. Buraya çağırıp ihtiyaçlarını karşılayıp gönderiyoruz.
Hayır Çarşısı'nın kıyafet bölümü burası. Kız erkek her yaşta çocuk için ayakkabı, kıyafet, mont hepsi bu bölümde bulunabiliyor.
Gıda ihtiyaçlarımız, çocukların montları, ayakkabıları sağ olsun destek çıkıyorlar.
Ürünlerin %90'ı sıfır ama iyi durumdaki ikinci el eşyalar da kabul ediliyor. Gerekli temizlik yapıldıktan sonra onlar da ihtiyaç sahiplerine teslim ediliyor. Yani hayır katlanıyor.
Neslihan Hanım 4 sene önce düğününde işte bu gelinliği giymişti. Artık ihtiyacı kalmadığı için ve başka gelinler mutlu olabilsin diye gelinliğini buraya teslim etti.
Bana çok mutluluk getirdi. Dilerim ihtiyaç sahipleri de çok mutlu olur.
Neslihan Hanım'ın kızı Nisa da büyüdü artık, işte bu yatakları, dolapları kullanamayacak duruma geldi. Neslihan Hanım da işte başkaları faydalansın diye bu eşyaları Hayır Çarşısı'na teslim etti.
Mobilyalar da gayet sağlamdı. Onun için ben de bir vatandaşın daha faydalanmasını istedim.